Selamünaleyküm. Aleykümselam. Arkadaşlar, bu adam var ya. Bu adam ne? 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 O adama abone olun. Olmayanlar çocukları o çocuk, yani o video çeken kişi üzülür. O yüzden ona like atın, abone olun. Abone olursanız biz mutlu oluruz ve sizin videolarınıza abone olur. Kim benim videoma abone olur? Eğer o çocuğun videosuna abone olanlar, büyük bir PUBG oynayanlar 1000 UC kazanacak. 1000 UC. Ama PUBG oynayanlara, PUBG oynamayanlara değil. O yüzden hadi videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz.